Üç Adam üç Bilgisayar'dan herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu, bugün karşınızda e, güncellemesi gelen Clash Royale'in e, nasıl hesabınızı kay- kaybetmeden hızlı bir şekilde yine aynı hesabınızdan güncellenmiş bir şekilde oynamayı göstereceğim. E, ilk önce oyuna neler geldi onları göstereyim. Hazır güncelleme olmuşken. altı yeni kart eklendi. Yeni sıradan kartlara Kraliyet Devi, Ender kartlara üç silahşör, e, destansı kartlara Kara Prens ve Zehir kartları eklenmiş. Kart enderliğine de efsanevi bir şey, efsanevi e, şey getirilmiş, kategorisi getirilmiş. Yeni arena, yeni sandıklar ve daha fazlası gelmiş. Mesela arena, İnşaatçının Atölyesi diye bir arena gelmiş. Hemen göstereyim. Şuradan. Heh. Gördüğünüz gibi böyle bir arena, çarkları olan bir arena. Şöyle gösterdim. Bakalım. Tamamdır. Devam edelim. Sandıklar, dev sandık ve süper büyülü sandık. Onları da şuradan göstereyim. Dev sandıkta on üç tane ender kart, yüz otuz altı tane de normal kart bulunuyor. Ee, dokuz yüz otuz beş ile yüz bin yüz beş arası da altın veriyormuş. Bir de süper büyülü sandık. on tane destansı, altmış bir tane ender, normal üç yüz altı kart ve iki bin kırk altınla iki bin beş yüz elli altın arası veriyormuş. Şöyle Mücahit. Ee, hemen yazalım Mücahit'e de. Şimdi nasıl olacağını da göstereyim. Heh, bir de şey vardı. Onu da göstereyim. Desteğleri artık daha fazla savaş seçeneği yapabiliyorsunuz. Yine eğitim rakipler üç bin beş yüz kupaya kadar çıkabiliyormuş eğitim bölümünde. Ayrıca sizin de fark ettiğiniz gibi zaten Türkçe dil desteği geldi oyuna. Birkaç kartı falan dengelemişler. Ekrana dokunarak oyun tekrarlarını gösterebiliyoruz şöyle. Eskiden böyle bir şey yoktu. <laughs> Bayram kim?
Neyse, şuradan da ayrıca klan destesini göstereyim. Mesela bunu kullanabiliyoruz. Şu evin yerine bunu kullanalım. Ama benim kullanacağım kart, yani benim kullanacağım deste bu. Ya savaşta bunu seçerseniz Valkyrie ile gireceksiniz, dev olmayacak. Bununla girerseniz dev olacak, Valkyrie olmayacak. <laughs> Şimdi size o güncellemeyi nasıl yapacağınızı söyleyeyim arkadaşlar. Zaten bu oyuna girince bir Google Play ile girmiş oluyorsunuz. Şimdi çıkalım oyundan ilk önce. Hızlı bir şekilde. Şuradan Google Play Store'a girelim. Clash Royale'e girelim oradan. Çok yakında diyor. Kaldıra tıklayalım arkadaşlar. Ah. Burada ön kayıt seçeneği var. Ona tıklamıyoruz. Onun yerine Google'a geçiyoruz. Buradan WebTekno yazıyoruz. Sonra WebTekno'dan arkadaşlar tıklıyoruz sitesine. Bu ne? Sonra buradan aşağı inince göreceksiniz. Göremedim. Nerede lan? Şuradan. Bulamadıysanız da arkadaşlar şuradan Clash Royale yazalım hızlı bir şekilde. bir nokta iki nokta sıfır sürümünü tıklıyorsunuz. Buradan yine orada Google Play yazan yere tıklıyorsunuz. Fobito sitesi açılıyor. İndir. Buradan da Download seksen altı nokta doksan altı megabayta tıklıyoruz. Bir şey olmuyor, tamama tıklıyoruz zaten. Ne? Değiştirelim. Hızlı bir şekilde. Şöyle. Videoyu da burada keseyim. O yüklendiği zaman tekrardan videoyu başlatırım. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi Clash Royale yüklendi. Onun üstüne tıklıyoruz şimdi. Tam buradan o yükleme e, Google Play'de olmadığı için diyor, sizi düşünüyoruz. Buradan izin veriyorsunuz. Yalnızca bu yüklemeye izin verin seçeneği de var. Ben onu tıklıyorum. Kura tıklıyoruz.
O hemen bir iki dakika içinde yüklenir. Hatta bir iki dakika bile fazla. Aç'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi oyun tekrardan açılıyor. Tabi, e, nasıl bunu tek kendi Google Play hesabınıza aktaracağınızı onu da göstereceğim. Şöyle yüklensin oyun. Buraya alıyor. Buraya geçiyorsunuz. Kendi, e, hesabınıza tıklıyorsunuz. Sonra buradan, e, size zaten uyarıyor Can adlı kişinin beşinci seviye ilerlemesini yüklemek istiyor musunuz diye. Evet'e tıklıyorsunuz. Yine yüklensin. Tamamdır. Gördüğünüz gibi tekrar aynı klandayım. Şöyle tekrar sağ diyelim hatta. Tamamdır arkadaşlar. Ayrıca klanımız da, e, bayağı sıralamada hatırı sayılır bir yerde. Bu ne? Tamam. Göstereyim size klan. Yerele tıklıyoruz. Bu bizim üst klanımız Ay Yıldız. üç yüz otuz dört sıra yükselmiş çünkü kapanıp yeniden açıldı. Şöyle aşağılara iniyoruz ve otuz altıncı sıradayız gördüğünüz gibi. Böyle. Hazır videodayken de bir tane açalım. Hiçbir şey gelmedi. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sonraki Clash Royale videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.